Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Olta'nın 10. bölümüyle beraberiz. Bugün de arkadaşlar Koral Denizi'nden devam edeceğiz. Neden arkadaşlar Koral Denizi'nden devam ediyoruz? Bir sonraki bölümde 11. Bölümde şeye geçeceğiz. Bering Denizi'ne. Bering Denizi'nde ben bu oltayı arkadaşlar denedim. Yani asla balık tutulamıyor yani. Çok kaybediyoruz balıkları. Onun için de kancalar boşa gidiyor. Biraz Bering Denizi'nde takılıp para kasıp arkadaşlar oltayı daha çok güçlendirip ondan sonra Koral Denizi'nde takılıp para biriktirip ondan sonra Bering Denizi'ne geçmeyi planlıyorum. Şöyle şeyleri göstereyim hocam, bizim oltaları. 11. oltadayız. Mücadele Premium olta. Deep Klasik olta var. Deep Modern olta var. Deep Premium olta var. Moby Dick Klasik olta falan var. Yani Deep Klasik oltayı aldığımızda Bering Denizi'ne geçebiliriz diye düşünüyorum. Yani biraz daha para biriktirmemiz lazım. Makaramız da şu. O da 11'i almamız lazım. 73.000 istiyor. 10'dayız onda da. 10. makaradayız. Burada kaçtaymışız? 10. Bunda yem, bunu almamız lazım. Çizgilerde 12'deyiz. Yem no 1. Hatta şunu bir alalım. 43.000. 11'e geçelim. 12'ye 64 1400 lazım. Biraz yani para kasmamız lazım arkadaşlar. Onun için ben zaten video dışında oynar para kasarım. Bir sonraki bölüme bayağı bir güçlü oltayla döneceğiz hocam. Şuradaki şeyi de alabiliriz aslında. Bunlar da alınabilir. Yani çok şey değiller yani. Çok pahalı falan değiller yani, bence alınabilir. Şuradan M şeyinden hocam. Buradan M şey diyorum. Bu neydi lan burası? M jeton dükkanı aynen. Buradan şey alınabiliyor. Güçlendirici falan. Ben para alacağım. Para %20 daha çok para veriyor. Tamam. Şimdi şurada bir tane balığımız vardı. Şu iki tane varmış. Şunları bir satalım. Güzel, 14.000 yaptı. Mük. Güzel hocam. Yani dediğim gibi bu bölümde şeyden devam edeceğiz. Koral'dan. 11. bölümde de Bering'e geçeriz hocam. Devam hadi bak. Burada biraz daha takılmamız lazım çünkü para lazım hocam. Devam. Haydi bakayım. Çek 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 hocam. Yani bir önceki bölümde yakalayamadığımız şeyleri yakalarız. Balıkları yakalarız. Gösteremediğim size. Gel hocam. Gel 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 gel. Ne gelecek acaba? Ha şeydi bu lan. Büyük Barakuda mıydı? Barakuda mıydı? Öyle bir şeydi bu. Bakayım. Büyük Barakuda aynen. Güzel balık ya. Aynen, bu güzel balık. Ekleyelim. Şöyle. Devam.
Bering Denizi'nden devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım. Güzel. Yani bu saatten sonra zor ilerleriz arkadaşlar. Çünkü yani zor ilerleriz derken dur lan. Bir dakika. Yani oltanın ekipmanlarını almamız biraz zorlaşıyor. Çünkü pahalılaşıyor abi gitgide. Onun için biraz geçtiğimiz denizlerde mesela Bering'den Karayip Denizi'ne geçtik. Orada 2-3 bölüm kalmamız gerekecek. Para kasmamız lazım o sırada. Onun için. Yani gitgide zorlaşıyor oyun yani. Evet. 221 santim çıktı. Yeni rekorumuz bu. Güzel. Hadi bakayım. Geliyorum hocam. Evet. 642 metre şeyimiz var. Uzunlukta misinamız. Onu da uzatmamız lazım. Yakalayacağım hocam seni, gel. Gel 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 gel. Yakalayacağım lan seni. Yakalayacağım lan. Hop bum. Güzel. Büyük barakuda. Yine büyük barakuda çıktı. Okey. Başka bir şey ver lan. Boss mos bir şey ver. Ha, challenge. Güzel. Challenge'ı alacağım hocam. Gel bakayım. Yani burayı çok rahat yakalayabiliyoruz oltamızla ama yani Bering bayağı zorluyor. Orada Wildfish'e kadar açtım ama arkadaşlar çoğu kaçıyor yani. Zar zor açtım yani. O da proluğumla alakalı. Neyse 11. bölümde kesin geçiyoruz. 11. bölümde bölüm özel ben para biriktireceğim zaten. Şey alacağız. Yani olta falan ekipman alacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Mükemmel büyük balık bonusu. Evet, challenge. Gel hocam. Hop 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 bro. Sakin. Sakin. Güzel. Çek hocam. Evet. Hayır ya. Son anda hasar vermeyebilirdi. Neyse. Önemli değil.
Coin arttırıcı aldık arkadaşlar. Ondan da zaten coin'imiz artacak. Hocam. Hadi lan. Gel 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 gel. Hop. Bu. Güzel. Delikli balık. Ya bu ne biçim isim birader. <laughs> Tamam. 3. Devam ki. Güzel. 284, 300. Yani maksimum 300 metrede geliyor bu. Gel hocam, gel hocam, gel gel. Gel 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 gel. Gel. Sıkıntı yok hocam. Aldım bu sefer. Lan. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu. Mük. Delikli balık aldık bunu. 3000 yapıyor şu anda. Kanca harcayacağız ama onun max arkadaşlar 12-13 bin lira falan yapıyor. Bayağı bir karlı balık. Yani challenge balıkların hepsi öyle. Onun için buradan yakalayacağız artık. Şöyle alalım. Gel hocam. Evet. Hadi. İşte bu. Güzel. Delikli balığımızı da çektik hocam. New record. 8000 yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi. Serbest bıraktım. Şuradan bir şey yapalım. Kanca. 10 tane yapıştır kancaya. Bir de 5 tane daha alalım. Tamam. Güzel. Hadi bakayım. Ver hocam. Bu da son. 5000 lira artacak bundan sonra arkadaşlar. 8000'de 5 daha 13.000 yapıyor. 13.000 liramız olacak yani karlıyız. Biz kaç harcadık? 2000, 3000 harcadık. 2000 karımız var. İyi. Bunun için 3000 harcadık yani 3000 lira. Fazlasıyla kâra geçiriyor bu balık bizi yani para bakımından. Yani şu anda oyunda en çok ihtiyacım olan şey para. Yani onun için oltalarımızı geliştirmem lazım.
Hadi hocam. O Moby Dick oltasında biraz durmak istiyorum. O çok sevdiğim bir olta ya. O çok seri bir olta. Çünkü güçlü. Ya Moby Dick'te kalırız büyük ihtimal. Moby Dick'ten sonrasını almam diye düşünüyorum. Ya alırım da biraz zor çünkü bayağı pahalı. Biraz para biriktirmem lazım. En çok Moby Dick oltalarında kalırız. Evet bakın 13.824, neredeyse 14.000 lira yapıyor balık. Gayet iyi. Gel hocam. Evet. 200. Çek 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 çek. Çek bro. Yani büyük Brakoda mı Brakoda mı öyle bir şey geldi ya yine. Ya da köpek dişli ton da olabilir. Abi aynı balıkları veriyor. Bir farklı bir balık türü verir misin? Bro. Yani çok da pahalı değil buradaki balıklar ya. Bering Denizi'ndekiler daha pahalı. Yine aynı balık ya. Şuna bak. 195 lira yapıyor. Neyse. Boss ver hadi. Yapıştır boss'u. Challenge. Okay. Challenge. Yapıştır hocam. Bunu da alacağım. Gel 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 gel. Gel hocam gel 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 gel. Güzel. Mük. Delikli balık. Hadi bakayım. Bunları serbest bırakalım. Tekrardan yapıştır. Eğer şey olmasa var ya, ekstra kanca istemese hayvan gibi karlı olur bu. Böyle olduğu halde karlı ama kanca istemeden yakalanabilse, mesela bir kanca ile her serbest bıraktığımızda bir kanca ile yakalanabilse balık. Ama işte yani bir kere serbest bırakıyorsunuz, bir daha yakalamak istediğinizde görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane kanca istiyor. Bir sonrakinde 3, bir sonrakinde 4, bir sonrakinde 5 kanca artıyor. Yani o yüzden biraz zarara sokuyor kanca bakımından bize ama o sıkıntı yok. Yani kanca 14 tane biriktirebiliyoruz şu anda. Max 14 oldu. Acaba 14'ten daha fazla kanca biriktirebiliyor muyuz bu oyunda ya? Bilenler yoruma yazsın onu. Ya ama bileceğinizi sanmıyorum çünkü oyunda bu kadar ilerleyen yoktur. Evet çek hocam. Haydi bakayım. Gel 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 gel. Yakalayacağım oğlum seni, bekle. Yakalayacağım.
Güzel. Alıyorum. Hadi hadi hadi. Gel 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 gel. Çek hocam. Çek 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 balığı. Çek. Çek. Güzel. Gel lan artık, nazlanma hadi. Alacağım seni her türlü. Alacağım seni. Tamamdır. Hop bu. Hadi bakayım. Serbest bıraktık. Bum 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 bum. Evet, geliyoruz hocam. Gel hocam. Gel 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 gel. Haydi haydi haydi. Evet. Toparla baya. Toparla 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 toparla. Bum. Bu oyunda Megalodon var mı lan acaba? <laughs> Bence yoktur arkadaşlar. Ya diğer denizlerde hiç bakmadım ne var ne yok ama Megalodon yoktu bence. Güzel. Bunu ekledik. Yapıştır. Gel bakayım. Ne geldi acaba? Testere ofroz mu? Benekli ofroz mu? Öyle bir şey bu. Benekli ofroz büyük ihtimal. Bir ofroz ama ne ofrozu bilmiyorum onu. Tam. Ya benekli ya testere olması lazım. Yok, testere buranın değildi lan. Neyse, önemli değil. Hadi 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 hadi. Hadi hocam. Bu. Neymiş? Malabarmış. İkisi de değil. Malabar ofroz. Güzel. Şöyle yakaladık hocam. Şuradan da şunu da alalım. Güzel. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın da vahşi balığı bu. Koral Denizi vahşi. Gri ref köpek balığı falan filan. Neyse. Dediğim gibi bir sonraki bölümde şu Bering Denizi'ne geçeceğiz arkadaşlar. Şuraya. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlendiğiniz bir olta bölümü olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.